Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile Okuma Yazma Öğreniyorum derslerimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde büyük M harfini öğrenmiştik. Bu derse ise küçük M harfi ile devam ediyoruz. Bakalım nasıl yazılıyormuş? Küçük M harfi bir ikinci aralığa yazılıyor. Hadi birlikte bunun nasıl yazıldığına bakalım şimdi. İlk hareketimiz yukarıdan aşağıya kısa bir çizgi çiziyoruz. Sonra elimizi kaldırıp ikinci hareket. Buradan da üçüncü hareketi yapıp tamamlıyoruz. Bir kez daha tekrar edelim. Bir, iki, üç. Küçük M harfinin yazılışını gördük. Hadi gelin şimdi bunu birlikte yazalım.
Atanın kitapları her an elimde.
Bu dersimizde de küçük M harfini öğrendik. Nasıl yazılıyordu? bir, iki ve üç. Bunu da üç hareketle tamamlıyorduk. Örnek çalışmamızı yapalım bakalım. İkinci aralığa yazıyoruz. Başladık. bir, iki ve üç. Bir tane daha. bir, iki, üç. Bu da çok güzel oldu. Bir tane daha yapmak istiyorum. bir, iki, üç. Tamamladık. Hadi o zaman gidelim. Bunları da kontrol edelim. Yaptığımız çalışmaları şimdi kontrol edelim. Bakalım. Evet. Mantar. Muz. İlk sırada küçük M harflerinin üzerinden geçme çalışması vardı. Bunu tamamladınız. Sonra ikinci sırada bir kısmı üzerinden geçmeydi ve diğer kısımda da boşluklar vardı. Yine uygun aralıkları bırakarak küçük M harflerini tamamladınız. Bir sonraki sıraya da bakalım hemen. Bu da tamam. Bol bol yazma çalışmasını yapın. Sayfanın altındaki diğer çalışmaları da tamamlamayı unutmayın çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.